Dünya gündeminden hiç düşmeyen çevre kirliliğine dikkat çekmek amacıyla birçok projeler üretiliyor. 14 Ekim Cuma günü başlayacak olan Sıfır Atık Festivali'nde Kocaeli Şehir Tiyatroları çöp sorununu çocuk gözüyle konulu özel bir gösteriyle izleyicilerle bir araya getirecek. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın eşi Emine Erdoğan'ın da katılacağı Sıfır Atık Festivali öncesi Kocaeli Şehir Tiyatroları Genel Sanat Yönetmeni Aydın Sigalı TV41'e özel açıklamalarda bulundu.
Bunun ayrıca bir önemi var bizim için çünkü Atık Festivali'nde sergileyeceğiz bir açılış oyunu olarak. Ondan sonra da repertuarımızda çocuklarla buluşturacağız. 7'den 70'e herkesin keyif alacağını, dersler çıkartacağını düşündüğümüz çevre sorunuyla ilgili bir oyun. 7'den 70'e herkesi de bekliyoruz.
Az önce aslan çok masumdu, hiçbir şey yapmadı kimseye.
<laughs> Kukla aslanlar tabii ki. Fakat tabii hayvanların başka sorunları var insanlardan kaynaklı. Çevre felaketleriyle alakalı. Bu anlamda biz biraz o konuya değinmek istedik ve dedik ki ne kadar az atık o kadar çok dünya. Aynı festivalin mottosu gibi.
Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Büyükşehir Tiyatrosu'nda önemli bir vurgu artık. Bundan böyle hep mesajlar, tiyatro demek mesaj demek topluma. Ve şimdi önemli olan da çevre, kirlilik, sıfır atık. Bunlar önemli başlıklar. Sigalı Hocam der ki tiyatroya önem verelim, tiyatroyu yaşatalım ve bu konuda destek veren Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Sayın Doçent Doktor Tahir Büyükakar'a çok teşekkür ediyor. Çünkü hakikaten için bu kent için bir kazanım. Tiyatro önemli. Tiyatro kültürü önemli. Onun için tiyatroya önem verelim. Bir de para para değil. Sanırım 12 TL gibi bir rakam giriş. Onun için ve bir de şimdi çok rahat edeceksiniz. Süleyman Demirel Kültür Merkezi'nde koltuklar rahat. Yani eskisi gibi değil. Sahnedesiniz ona keza. Ahmet Sezgin, Tek Haber, Kongre Sarayı.